Kayıt başlar. Asosyal hayatıma biraz sosyallik katmak istedim. Cihat Bey yerinde durmuyor maşallah. Ne yapmışlar lan buraya?
Evet. Abi sigarayı söndür ya, tadilat bunu bak.
<laughs>
Ee, Lan cüzdanı getir. Cüzdanı getir cüzdanı.
Adam petrolde sigara içiyor ya.
Yine vekil var abi.
Yaz gelince marketi dışarı taşımışsınız herhalde abi.
Abi tadilat var.
<laughs> Düşüyorlar da burada. Ulan Scrambler olunca adam daha bayır gidiyor. Bir şey döneyim mi? Efsane dönüyor ha. Herif uzadı gitti usta. Oğlum nasıl gidiyor bu adam? E ben Şahin'in arkasında kaldım şimdi. Reis adam iyi sürüyor ha. Harbiden bak.
Ananı sikeyim. Düşürüyordu lan motor. Tümsek vardı orada. Lan iki kişisiniz, nasıl uzuyorsunuz ya?
Uzamak değil, nasıl atıyor? Onu söyle.
<laughs> Viraja güzel yatıyor, evet. Kaydediyorum bunları.
Daha da girerdim de kepçe vardı. Kepçeyi
Ben de orada Dilberlerin orada Şahin'in arkasında kaldım ya.
hem Şahin bir de orada ben o şey vardı ya, sol şerit oluyordu ya. Onun için oraya aşırı fazla giremedim.
Aynen fark ettim.
Bir de yolda şey var ya, onlar önler.
Oha! Oğlum bu nasıl bir tümsek? Kardeşim tümsek tümsek değil. Tümsek dediğim bu olur. O bildiğin tepe. Bu tümsek bak, bunu bu şu şu tümsek. O az önceki tepe, onlar tepeydi. Vadiden açtık geldik anasını satayım. Harbiden adam virajın hakkını veriyor ama güzel viraja giriyor. Abi eğitim eğitim bak. Eğitim alacaksın. Motosiklet eğitimi. Sürücü kursuyla kalmayacak bak bu işler. Bak tümsekten geçtim. Az önceki tepeydi bak, aklıma geldikçe deli oluyorum.
Abi buralar korona kokuyor, korona. Ben çıkabileceğim mi buradan? Gece biter. Kötü çocuk kaçar. Hayda. Onun. Oğlum bu ne ya? Hay. Ulan yaz gününde ıslandık ya. Gençler, ne yapıyorsunuz? Deleyim mi lan sizi? Of. Abiyle biraz muhabbet edeyim dedim de çok kötü bakıyordu ya. Ben öyle insanlardan pek hoşlanmıyorum yani. Pozitif ol kardeşim bana ya. Dayı aman önüme kırma ha. Gerçek bir C G'ci gidiyor işte. İşte gerçek bir C G'ci, bak stop mu top hiçbir şey çalışmıyor. Kaskı da koymuş yana. Lan terliğin yok ya. Aynan da var. Aynası da var anasını satayım. Tam gerçek C G'ci değilsin. Biraz kendini ge- tekniğini iyi ama kendini geliştirmen lazım.